Kim dünya hayatını ve onun süsünü isterse, biz yaptıklarının karşılığını kendilerine hiç eksiltmeden orada tam olarak veririz. İşte onlar ahirette kendileri için ateşten başka hiçbir şey olmayanlardır. Çünkü dünyada yaptıkları sonuçsuz kalmış ve bütün yaptıkları boşa gitmiştir. Rabbin tarafından açık bir delile dayanan ve kendisini Rabbinden bir tanığın izlediği, ayrıca kendisinden önce bir yol gösterici ve bir rahmet olarak Musa'nın kitabı elinde bulunan kimse, inkarcılar gibi midir? Çünkü bunlar Kur'an'a inanırlar. Ama bu örgütlü gruplardan kim onu inkar edecek olursa, onun varacağı yer ateştir. O halde sen bu Kur'an hakkında asla kuşku duyma. Çünkü o Rabbinden gelen bir gerçektir. Ama insanların çoğu inanmazlar.